Merhaba arkadaşlar, tekrardan hoş geldiniz. Evet, yeni bir videoyla yine karşınızdayım ama bu sefer bir Hicaz ilahi yapacağız. Çok fazla bu makamlara aslında girmek istemiyorum yani yeni öğrenenler için segah, uşşak falan daha kolay oluyor. Hicaz'da biraz parmaklarımız değişiyor. O yüzden yeni olanlar hani şey yapmasınlar, kafanız karışmasın yani. Denemeyebilirsiniz. <laughs> Şimdi ben bunu geçen programda üflemiştim. Bir arkadaş görmüş. Solistimiz bunu okuduğu için ona eşlik ettim, bunu üfledim. Ondan sonra arkadaş da notalarını istemiş. Ben de hemen bir video daha çekeyim dedim bununla ilgili. Şimdi Medine'ye varamadım ilahisi. Biliyorsunuz Hicaz'da ne yapıyoruz? Si bemoller var ama Si normalde 4,5 olmaması lazım. Bu normalde biz bunu tam kapattığımız zaman bu 5 oluyor. Bunu ben normalde 4, yani şöyle yaptığım zaman 4 oluyor. Böyle yapıyorum ama sizin için yine böyle basacağım. Do diyez var. Do diyezde nasıl yapıyoruz? Do böyleydi biliyorsunuz. İncelttim. Ne oldu? Do diyez oldu. Yani bunu da bu şekilde tutacağım. Yani bunu sabit tutacağım. Hani bunu sabit tutuyorduk ya, re'leri böyle tutuyorduk. Hicaz'da da böyle tutuyorum. Yani re, do. Bu şekilde yapıyorum. Çünkü daha iyi oluyor, daha kolay oluyor. Şimdi ben bunu bir kere üfleyeyim. Ondan sonra size yine okuyayım. Yine sizin için notaları yazdım böyle. Kopya usulü. Neyse bakalım. Devam ediyorum. Doğru mu çaldım? Şeye döndü sanki. İstediğim haktır benim. Neydi onun başı? Unuttum. Şimdi Hicaz olunca başka <laughs> melodilerle karıştırdım. Tamam bir dakika bakayım. La la re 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 do mi mi re re do si re do si la si la si do la. Tamam.
Yani şurada ne yaptım aslında? Burada iki tane mi olunca başka bir melodiye benzettim. Şöyle. La la re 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 do mi mi re re demişim. Do mi re re Medine'ye varamadım gibi. Hani böyle bir name. Gül kokusun alamadım. Tekrar bakayım ben buna bir. Yani ya mi mi re re ya da mi re re de olabilir. En baştan ben bunu solfejini yapayım en iyisi. La la. Hatta şöyle göstereyim ya. Şu an çok kafam karıştı. La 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 re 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 do mi mi re re do si re do si la si la si do la. Tekrar edelim. La la re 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 do mi mi re re do si re do si la si la si do la. Es. Do re mi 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 re re fa mi mi re do mi mi re re do si re re do do si la si si la si do la. Es. Do re mi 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 re re fa mi mi re do mi mi re re do si re re do do si la si si la si do la.
Hatta bundan sonra şeyi de yapalım. Ömrüm bitirmiş viranemiyim. Onu da çekelim hemen bundan sonra. Ayrı ayrı çekmiş olayım. Evet, burada gördüğünüz gibi Medine'ye varamadım. Hicaz ilahi dedim. Do diyezler böyle. Yani bu makamın donanımı böyle. Yani bütün do'lar hepsi böyle do diyeyim. Yani ben bunu sabit tutmak için tutuyorum. Do. Si'lerde elim böyle gidiyor benim ama normalde Si'leri siz böyle basın. 5 koma basın. Evet, bu şekilde üflerseniz doğru olacağına inanıyorum. Kolay gelsin. Üfleyebilenler yazsın mutlaka. Bakayım kim istemişti. Siz istiyorsunuz ama ben unutuyorum sonra falan. Neyse, ben mümkün olduğunca videoları çekmeye çalışıyorum. Unuttuğum istekler varsa yine yazın siz aşağılara, yorumlara falan. Ben oradan mutlaka görürüm. Elimden geldiğince yapmaya çalışıyorum. Evet, kolay bir ilahiydi. Eğer Hicaz donanımı biliyorsanız, neydeki yerlerini falan yapabiliyorsanız üfleyebilirsiniz. Kolay gelsin, hoşçakalın.